Vakit çok geç artık. Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elini tutmadan yürümeye alıştığımdan beri, ellerimsiz olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. Başka insanlarla, başka olayların ortasında, başka bir ben olmayı. Ama özledim be. Çok bir şey değil de sevilmeyi özledim. Duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya. Bir damla kanım akmadan ölmeyi öğrendim. Sonra hayal kurmayı. olmadığı masalarda senle yemek yemeyi öğrendim. Beklemediğin evlere sen oradaymışsın gibi gelmeyi. Aynaya bakıp kendimle dertleşmeyi öğrendim. Sorma bana bir şey. Cevap verecek kadar bilmiyorum hayatı. Hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya Hayatım derdin ya Ben de senin hayatın olurdum sonra Biz olamadık ki be Birbirimize hayat olamadık Sen benim hep saklı kalan cennetim oldun Ben de senin kaçtığın cehennemin Olsun üzülmeni istemem Hem ben, ben de üzülmem böyleyken Mutlu olsam Mutlu bak insanlara Gül, eğlen Bak ben böyle de mutlu olurum Öyle de severim seni Öyle de beklerim. Ama dedim ya, vakit çok geç. Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç. Hem yeşil gözlerinde boğulana dek yüzmem için. Kolundan tutup, kendime çekip, öpmek için. Kulağına fısıldayıp da seni seviyorum demek için. Ne bileyim, her şey için çok geç. Yanlış anlardın ya hep beni. Ben de sorgu sualsiz bağırırdım sana. Artık bunlar için bile çok geç. Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de benle gelme. Yalnızlık için bile geç. Neyse. Bunu dinlersin inşallah. Diyeceğim de dinlediğinde bile çok geç olacak. Umarım anlarsın. Artık her şey için çok geç. Her şey için. Takvimlerden haberin yok mu? Geçiyor Bana küsmüş, yüzüme gülmez zalim aynalar Kimimiz yorgun, kimimiz vurgun, kimimiz yankar Acı gerçek o, ömrümüz bir son geçiyor Git olmuş dönülme.